Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Gördüğünüz gibi e, biz Avrupa Birliği'ne zamlar da bize giriyor. İşte Türkiye hayallerine kavuşmak üzere Avrupa Birliği'ne gireceğiz. Zam konusu ayrı bir dünya. E, tabii Avrupa Birliği'ne girebilir miyiz bilemiyorum ama zamların bize girdiği kesin. Bu konu hakkında aslında iki üç video önce size çok güzel subliminal mesajlar verdim. Ne dedim? Arkadaşlar dedim işte dolar otuz beş kırk lira olduğunda hiç boş boşuna sevinmeyin. Biz fak fakiriz ve bir şekilde enflasyon karşısında ezilmeye devam edeceğiz. Çünkü dolar her yükseldiğinde biz zam yiyeceğiz. İşte bak iki defa vergi alacaklar, onu alacaklar, bunu alacaklar. Ve dedim ki hani uşak garsona, garson uşağa, kahya, bahçıvan, en sonunda dedim hepsi bunların dönecek dolaşacak. Normal filmde hepsi dönüp dolaşıp uşağa, ama burada dönüp dolaşıp bizi. Yani burada uşaktan sonra bir kademe daha var. O da biz olduk bu. Şimdi siz zannediyorsunuz ki biz Avrupa Birliği'ne gireceğiz. Bir yandan da zamlar gelecek. Şimdi öyle bir garip bir ortamdayız ki gerçekten artık e, enflasyonla yarışmak için işte doların veya altının grafiğinden çok e, ayçiçek yağı, zeytinyağı, e, bebek bezi, e, simit, ekmek gibi ürünlerin teknik analizini yapmayı düşünüyorum bundan sonra. Bu arada hani videoyu bu bölümde durdurup hani Burak Hocam boş işler yapma, bak sen şu ürünü incele, bu ürün daha iyi gidiyor, insanlara daha faydamız olur derseniz. Çünkü hani doların veya altının e, hani analizini yaptığınız zaman gene enflasyona karşı insanları koruyamıyoruz veya yardımcı olamıyoruz. Belki insanlara iki sene önce zeytinyağı alın, işte ne bileyim iki sene önce insanlara çocuk bezi alın veya iki sene önce insanlara <laughs> ne bileyim elli bin tane şey alsak gene insanlar para kazanırdı. Ya zaten götü boklu ikinci el arabalar normalde ikinci el arabanın hani sıfır aracın fiyatını geçtiği bir ülke biliyor musunuz desem muhtemelen Arjantin falan diyebilirsiniz. Allah sonumuzu benzetmesin desek de eninde sonunda iş oraya çıkacak gibi gözüküyor. Biliyorsunuz bir tane şimşeğimiz var. <laughs> Kara şimşek. Bu beyaz şimşek gerçi. Ben bak gene söylüyorum. Geçen videoda söyledim. Ben Nebati Bakanı'nı özlüyorum. Gerçekten Nebati bak. Ya gene bir gülüyordu be abi. Şimdi Şimşek geldi, suratını asıyor, bir şeyler yazıyor Twitter'da. Mali disiplin, mali disiplinden kopmayacağız. Zam, zam, zam. Aga iyi de beş yüz tane korumayla gezen ben değilim ki. Veya işte bin odalı sarayda oturan ben değilim ki. Veya o sarayın hani elektrik faturasının ödendiği rakamlar belli. Yani bana mı? Ama işte bak olay ne? Bahçıvan, Uşak, en son biz varız. Biz işin en alt tabakasındayız şu anda. Herkes bize. Yani biz nereye dersen Bizde bir şey yok. Ha yani işin sonu nereye gidiyor gerçekten bilmiyorum. Dolar gördüğünüz gibi böyle çakılı duruyor. Çakılı durması mı lazım normalde? Yok. Bu çakılı durmanın muhtemelen e, ay ortasına doğru, bu P P K toplantısına doğru bak böyle zıplaya zıplaya gidiyor. Sanki böyle alttan birisi vuruyor. Yani uşak bir dokunuyor, hop gidiyor. Bak her uşak dokunduğunda gidiyoruz. Şimdi bakalım uşak burada dokunacak, yirmi altıyı kırıp böyle bir yirmi sekiz yirmi sekiz buçuklara doğru bir gidip rahatlayacağız mı? Diyoruz ki işte körfez parası getireceğiz. Onu satacağız, bunu satacağız. Sata sata zaten bir şey kalmadı. Ee, işin sonu nereye gider çok bilemiyorum. Burak hocam sana nasıl ulaşabilirim falan diyenler var. Ya arkadaşlar zaten bana ulaşabilirsiniz. Ee, b four the news nokta com tarafında bana ulaşabilirsiniz benim kendi sitemde. Ee, bazen bunu böyle atlıyorum söylemeyi. b four the news nokta com tarafında bana ulaşıp e, özellikle bize ulaşın bölümünde WhatsApp grubundan mesaj atarsanız arkadaşlar daha çabuk dönüyorum. Hani hocam ben bu işleri yapıyorum, ne yapacağım, ne edeceğim, paramı enflasyona karşı nasıl koruyacağım, ben bu işleri nasıl öğreneceğim falan diyorsanız e, o şekilde uğraşabilirsiniz. Bu aralar YouTube'da sabahları canlı yayın yapmıyoruz eskisi kadar. Evet. E, başlayacağım yeniden ama açıkçası biraz böyle bir yoruldum. E, o yüzden hani sabah programlarında biraz böyle bir aksıyoruz. Çok anlatacak da bir şey yok. Borsa tarafı kuvvetli. Hani borsa tarafında hani herkesi yönlendirmek çok doğru olmaz. İşte hani e, bayram şey ne bayramı lan? Seçimden önce mesela bas bas bağırdık değil mi? Mesela borsa eğitimi verdik. Dedik ki bakın borsa eğitimi alın, borsayı öğrenin. yüzde otuz en az borsada pozisyonunuz olsun dedik değil mi? O zaman da bazıları bana yazdı, ne oldu işte bak borsa düştü gördün mü evvelkini falan diye. İşte bugün gene borsanın geldiği nokta belli. Borsa iner çıkar ama burada önemli olan şey sizlerin ne zaman neyi almanız gerektiğini bilmeniz. Yani ne zaman dolar alayım, ne zaman altın alayım, ne zaman petrol alayım, ne zaman uşak. Ben uşağa takıldım ya çünkü sıkıntı yani, büyük sıkıntı. <laughs> Şimdi bu yirmi altıda böyle duruyoruz ya. Çok duracak gibi değil arkadaşlar. Yani e, ben Şimşek'in böyle açıklamalarına bakıyorum. E, çok beklediğimin çok altında kaldı. Ben hani tamam ya çok fazla bir şey yapamaz. Hani başkan bir şekilde orada e, dizginleri eline almış veya işte Şahap Kavcıoğlu'nun B D D K'nın başında kalması zaten işin sinyalini vermişti ama e, o kadar böyle hani e, işte vergi vergi ya ben de vergi koyayım e, geçir. E, Bakan Nurettin'in Nebati Nebati miydi Nurettin miydi? <laughs> Ne, onun ne suçu vardı abi?
O adam da vergi yapardı, o adam da zam koyardı. Bilmiyor muydu adam yapmayı? Adam hep iyi niyetliydi. Adam hep uşaktan yanaydı. Bu Şimşek direkt uşağın bir boyut üstüne geçti. Bak Nebati gene bize bir şey yapmıyordu. Yani böyle bir gülüyordu. Uyuyacağız, uyuyunca, uyanacağız diyordu. Bu Şimşek fena, uyutmuyor. Devamlı zam, devamlı zam. Ha? Ö T V iki defa öde. Bir daha öde. Yapıştır. Çok büyük sıkıntı. Bu şekilde nereye gideriz? Hiçbir yere gidemeyiz. Ee, doları buradan satayım mı diye böyle soran insanlar oluyor bazen. Satıp ne yapacaksın? <laughs> Yani zeytinyağı alacaksan sat, zeytinyağı al. Yani hani diyorum ya mesela hangi ürünler daha fazla gitti? Mesela birçok ürün son bir senede acayip fazla gitti. Ama hani dolar bence hala çok ucuz. Şu andaki konjonktüre göre. Dolardan dolayı gram altın bence satmanıza gerek yok. Evet, dünyada altın fiyatları yukarı gidemiyor, doğru. Ama altın fiyatları da zaten dünyada yukarı doğru dönerse gram altın tadından yenmez. Dolayısıyla ben gram altınımı da satmam. E Burak, borsaya buradan girelim mi? Uşağa sormak lazım. Yani gene bak olay dönüyor dolaşıyor Mehmet Şimşek ve Uşak ikilisine geliyor. Ben borsaya buradan e, çok fazla gönül rahatlığıyla girmem. Yani bak seçimden önce arkadaşlar borsaya girin korkmayın diyordum. Ama şimdi aynı derecede cesur değilim burada. Bir düzeltme gelirse beş bin yedi yüzlerde bakarız. Ee, ama borsa her zaman fırsatlar içeren bir enstrüman. Lütfen ama lütfen önce bu işleri birazcık arkadaşlar öğrenin. Ondan sonra İnşallah hep beraber bir gün uşağın arkasına geçeceğiz. Bak step step. Önce uşağın arkasına geçeceğiz. Sonra bahçıvanın arkasına geçeceğiz. Sonra bize bu kötülükleri yapan hepsini en tepeye doğru gideceğiz. En tepeye doğru gitmemiz biraz zaman alacak ama yapacak bir şey yok. Ama en azından bir yani en sonda olmaktan kurtulacağız be abi. Yani iş dönüyor dolaşıyor bize geliyor. Dönüyor dolaşıyor bize geliyor. <laughs> Dolar yirmi altıya çıkıyor. <laughs> İnsanlar seviniyor. Dolar çıktı diye. Ertesi gün çat zam. Çat zam. E ne oldu dolar? Patates. E gülüyorum ya bak. Yemin ediyorum çıldırıyorum. <laughs> Ben zaten beni az buçuk tanıyanlar biliyor halimi. E, memleketin geçtiği nokta gerçekten bu. Yani bahçıvan, uşak, garson, şoför. Biz en alt tabakayız. Yani herkes bize. Yani herkes toplandı. Tren var. Önde biz gidiyoruz trenin önünde.
Yani ne zaman yavaş yavaş vagonları geri geçeceğiz bilmiyorum. Çok zor. Bu böyle gidecek. Yani dolar yarın öbürsü gün diyoruz ki dolar ucuz kardeşim. Dolar yarın öbürsü gün yirmi sekiz otuz lira olduğunda da gene her şeye zam gelecek. Değişen bir şey olmayacak. Siz eninde sonunda kendinize bir fark yaratabilmeniz için ya borsada fark yaratabileceksiniz, ya altında fark yaratabileceksiniz, ya doları doğru yerde bozup aşağıdan alarak fark yaratabileceksiniz. Peki doları buradan bozup aşağıdan alır mıyım hocam yirmi iki liradan? Babayı alırsın dememde bir sakınca yok diye düşünüyorum. Çok net bir cevap oldu. <laughs> Bazen böyle çok net cevaplar veriyorum. Vallahi geriliyorum ya. Vallahi. Diyeceksin ki ulan Burak sen zaten hep gerginsin de. Hakikaten gerginim yani ya. Yetişemiyoruz abi. Yani dolara yetişemiyoruz. Enflasyona yetişemiyoruz. Daha doğrusu dolar değil, enflasyona yetişemiyoruz. Mesela dolar değil de mesela E N F diye bir enstrüman çıkarsalar da keşke onu alsak satsak değil mi? Enflasyonu alsak satsak çok daha rahat. İşte adam da ne yapıyor? İşte ikinci el araba alıyor, tuvalet kağıdı stokluyor, zeytinyağı alıyor, işte bilmem ne alıyor, simit alıyor. Ulan ekmek simit fiyatları bile gitti. Yani dolayısıyla Allah yardımcımız olsun. Ee, inşallah bir an önce uşağın arkasına geçeriz. Uşağın arkasına bir kere bir geçebilirsek bence gideriz. Ha, tepeye kadar gelebilir miyiz? Yok. Tepe değişmeyecek. Çünkü tepeyi değiştirebilmen için altılı değil, on altılı değil, elli altılı masada kursan gene değiştiremezsin. Bu kafa, bu zihniyet orayı değiştiremez. En tepedeki belli. Baba. <laughs> Biz, biz altta uşağın arkasına geçersek kendimizi mutlu sayacağız. O yüzden arkadaşlar Allah hepimizin yardımcısı olsun. Fikirlerinizi hangi enstrümanları istiyorsanız zeytinyağı falan filan böyle onları yazarsanız önümüzdeki hafta onların grafiklerine bakacağız inşallah.